Onun bir adı var. Bayraktar TB2. Ama dünya onu farklı isimlerle tanıdı. Suriye'de oyun kurucu, Libya'da Trablus'un kurtarıcısı, Karabağ'da savaşın kaderi, Ukrayna'da ise adına şarkılar yazılan bir milli kahraman oldu. Tek bir insansız hava aracı 21. yüzyılın savaş doktrinlerini tek başına yeniden yazdı. Ama her büyük hikayenin bir de görünmeyen yüzü vardır. Baykar'ın satranç tahtasında TB2'nin asıl rolü neydi ve şahmat hamlesi için arka planda hangi taşlar hazırlanıyordu? Şimdi buzdağının görünmeyen kısmına, Baykar'ın geleceği nasıl tasarladığına daha yakından bakalım. TB2'nin başarısının ardından sahneye çıkan Akıncı'yı sadece daha büyük bir TB2 olarak görmek resmin bütününü kaçırmak demektir. Akıncı farklı bir ligin oyuncusu. Her şeyden önce taşıdığı güç bambaşka. MAM füzelerinden SOM gibi yüzlerce kilometrelik seyir füzelerine, hatta TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği NEP gibi sığınak delici bombalara kadar çok geniş bir mühimmat yelpazesine sahip. Bu, Akıncı'nın sadece cepheyi değil, düşmanın yüzlerce kilometre derinliğindeki en korunaklı hedeflerini bile tehdit edebilmesi demektir. İkincisi, onun zekası. Üzerinde taşıdığı ve bir F-16 radarından bile daha gelişmiş olan AESA radarı sayesinde aynı anda onlarca hedefi takip edip düşman elektronik sistemlerini karıştırabilir. Onu Amerikan ordusunun ünlü MQ-9 Reaper'ının bir rakibi, hatta bazı yönleriyle daha esnek bir alternatifi olarak düşünebiliriz. Akıncı sadece bir silah değil, gökyüzündeki bir komuta merkezidir. Baykar'ın vizyonu bugünün savaşlarını kazanmakla sınırlı değil. Asıl hedef yarının kurallarını koymak. Ve o geleceğin adı Kızılelma. Kızılelma bir SİHA değil, o Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı. Ukrayna menşeli bir jet motoruyla güçlendirilen Kızılelma ses hızına yakın uçar ve insanlı jetler gibi agresif manevralar yapabilir. Ama asıl gücü gizliliğindedir. Köşeli tasarımı, kompozit gövdesi ve silahlarını içinde saklaması sayesinde radarlar için adeta bir fısıltıya dönüşür. Peki insanlı F-16'larla birlikte uçan bir Kızılelma sürüsü, yani sadık kanat adamı, Loyal Wingman konsepti geleceğin hava savaşlarını nasıl şekillendirir? Bu bir pilotun artık tek başına değil, emrindeki bir robot filosuyla savaşa girmesi demektir. İşte şimdi tüm parçaların birleştiği ve Baykar'ın asıl dehasının ortaya çıktığı noktadayız. TB2, Akıncı ve Kızılelma asıl güçleri tek bir organizma gibi bir sürü halinde çalışmaları için tasarlanmış olmalarıdır. Bu noktada Baykar'ın dijital sürü zekası adını verebileceğimiz konsepti devreye giriyor. Uydu haberleşmesi, SATCOM ve özel veri linkleri üzerinden kurulan bu ağ sayesinde platformlar sadece hedef bilgisi değil, sensör verilerini, elektronik istihbaratı ve hatta anlık görüntüleri paylaşır. Yüksekteki Akıncı bir kartal gibi savaş alanını izler ve tespit ettiği hedefleri anında Kızılelma ve TB2'lere dağıtır. Bu tek bir askerin gözüyle değil, tüm ordunun beyniyle aynı anda bakmak gibidir. Peki bu dijital ordu yapay zeka ile kendi kararlarını almaya başladığında ne olacak? İşte bu soru geleceğin savaşlarının anahtarını elinde tutuyor. Sonuç olarak resmin bütününe baktığımızda görüyoruz ki Baykar'ın hedefi hiçbir zaman sadece iyi bir drone yapmak olmadı.
Hedef, geleceğin insansız hava ordusunu kurmaktı. Bir zamanlar teknolojisini dışarıdan lisanslarla alan bir ülkeden bugün kendi insansız hava ordusunun konseptini dünyaya ihraç eden bir güce dönüştük. Bu ekosistem Türkiye'ye sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda kimseye bağımlı olmadan kendi stratejisini belirleme özgürlüğü veren paha biçilmez bir caydırıcılık sunuyor. TB2 bir kıvılcımdı. Akıncı ve Kızılelma ile harlanan bu ateşin gelecekte hangi yeni platformları aydınlatacağını ise hep birlikte gururla izleyeceğiz.